Salam arkadaşlar. Bugün Limon Time Advance oynayacağız. Bunun normali yoktu bende. Kesinlikle random bir zamanda rastgele şekilde ama göremedim de bu biraz kolay gibi. Herifler, kafam karıştı. Uy. Videolar bu arada yedi yüz yirmi p. Kalitesi yani var. Gelişmişlere girin. Şimdi şerefsizlik yapıp Noob'a gireceğim. Ama sizin için God'a gireceğim. Aa! Onu nasıl yapalım? Ben niye şu an Block Blast oynuyorum? Ne oluyor arkadaşlar? Bunu da koyayım. Tahmin edin hangisine gideceğiz? Ben bir pırnayım. Bekle. Aa! Ben şöyle şöyle yapınca proyum ben. Oo! Açık yerde ışınlanma şeysi vardı ya. Net ben onu gör göremedim. Bu! Yüzde yüz. Aaaa! Swirl! Pırna pırni pırna. Fierce. He's so fierce. Kazi fierce. Bu arada arkadaşlar yarın neyin geleceğini biliyor musunuz? En son Nani kostüm gelecek. Hızlıca bir animasyonlarına bakalım. Kar küresi Nani. Animasyonlarına bakalım. Uçuyor. Şimdi kar küresinin böyle sallanacak. Karlar akacak falan sanıyordum da. Destansı bir kostüm galiba. Yürüme animasyonu var.
Hediye topları geliyor. Bu ne lan, yıldız var. Patlama animation. Evet. Dostum. Yılbaşı nani. Şu şekilde var. Şu şekilde. Yeni iade aksesuarı. Öyle bir şey yoktur tabi. Hiper şarj ultisi. Ama büyüyor ya. Ne işe yarıyor bunun hiper şarjı? Animasyonlarına baktık. Şöyle net pini veriliyordur ve gizemli kostümü, ona bakalım. Tabii ki de adamım. Galiba destansı sebebi ise sadece bunlar veriliyor. Evet. Hmm, çizmeye çalışacağım. Evet. Yes yarımım. Ben neden kesip son halini göstermedim? Hemen en sonki Brawl Stars videosunda çıkardığımız kostüme ile oyuna girelim. Neden böyle sizi gözünüze sokuyorum? Çünkü sekizli Chaos Drop da bulduk yani. Efsanevi hediyeden çıktı. Bu videoda da efsanevi hediyeden çıkar diye tahmin ediyorum. Brawl Stars'ta creator kodum yok da.
Crime doesn't float on my watch.
Hani oha derler adama da. Onun ayna modu muydu Pearson? Tamam. Aşamalı seçtiğim şekilde mi olacak yoksa birinci level mi? on birinci level olmamıza rağmen şeyimiz yok mu yoksa? Ben niye düşmanı kilit kapmaya çalışıyorum?
Will be played like he is Velociraptor's Lone Ranger, serving poolside justice while laughing.
Arkadaşlar bu arada et dört litan yirmi edit yirmi üçe abone olun abim.
His badge shines brighter than the summer sun.
Video gelebilir. Şöyle şeyimizi de verdik.
Echo loud
Diyor. Bu kanalda da video gelebilir. Acil bakın onun kanalına. Zaten editleri falan da paylaşıyor. İlk uzun videosunu benimle yapmayı düşünüyor. Ben ilk elimize girelim. Arkadaşlar başladı ama tabii yük kırdım Piper say- Piper ya. Sayesinde Pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Ne? Cuma, bugün cuma. Arkadaşlar iyi tatiller de. Ben bugün cuma gibi hissetmiyorum ya. Evet adamım. Ne zıpladı. Oh, oh. Evet. Adamım. Adamım. Adamı adamım. Yusuf, Yusuf. Yusuf'taki Yusuf. Yusuf in YouTube. YouTube, YouTube Short. Roman Yusuf, YouTube Short. Kalan savaşçı üç. Sadece bu ikisi kaldı. Yani saldırmam lazım. Yani Giant gibi gözüküyor şu an ama. Hmm, evet, Giant biraz bilmiyorum. Yes, yes, yes. Net. Artı şu an net artı. Evet ya. Bakalım Star Drop'umuzda ne çıkacak. Bir tane taktik buldum aklımda. Totem. Totem. Totem var aklımda bir tane. Hediyeyi açıp bitirmeyi düşünüyorum. Evet. Aa, bitecek diye videoyu değiştirmeyin. Değiştireceksiniz diye diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. En baştaki videolarımda on iki bölümlük bir Minecraft serim vardı. Yani ne diyeyim? Prototipte kalan seriler de var. Mesela Parazit Dünyası gibi. Modlu Survival, Sakin Survival. Sakin Survival ile Parazitleri birleştirdik. Kuzenimin Ege B yedi F edit bağımlısı ve Mustere sıfır yedi parantez içinde Yiğit. Abone olun yoksa kanalı kapatacağım.
Daha onun da ismini yazabilirim. Etle. Onun da ismini yazayım. İsmi böyle gözüküyor ama gerçek adı B yedi F arkadaşlar. Belki ise Muslera sıfır yedi ve sıfır bir parantez içinde yüz. Çok fazla çalıda kaldım galiba. Dostum. Hayır. Hediyemizi açalım o zaman. Totemimi uygulamak zorundayım. Oo, to pototo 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 poto to pototo pototo to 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 po to to po to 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 to. Tamam. Nasıl ender? <laughs> Like atın yoksa aramaya devam edeceğim. <laughs> Nasıl bir dilenme mantığı ya? Bunda bitirişimizi yapalım. YouTube Shorts'taki o elemanlar gibi değilim ben. Like atın, abone olun yoksa şu olur bu olur. Bu olur şu olur, ebenizi yerim falan filan, öyle şeyler yok. Pierce geldi. Mesela Pierce'ı direkt satıyorlar ya. Böyle pay to win oyun mu?
Oh yeah, welcome to the Danger Splash Zone.
Ve o donunun yırtıldığını ve diktiğini biliyorum dostum. O donunla öyle oynama. Nereden biliyorum? Çünkü gördüm. <laughs> Şu yeni gelen skin'e daha bakalım. Ne diyor oğlum? Dünya Şampiyonası Max. Vuruş. Basit vurma animasyonları. Şimdi daha çok nelere geçiyoruz? Vuruşun duvara veya bir canlıya değmesi. Böyle pikselli bir şey oluşturuyor. Sırada Hayır, buraları kesmeyi unutmuşum. Şimdi ise yürüme ve ulti, çünkü bağlantılı buluyorum. Max ile özellikle. Max şöyle paten kayar gibi. Ultisi ise, ultili koşması ise daha tempolu. Süper şarjı normal. Şarjı vuruşları şöyle. Her şey kalan her şey böyle. Kullanırken arkasında böyle bir şey çıkıyor, sıra animasyonlar. Ne veriyor? Burada bir şey veriyor.
Cause he's
Evet arkadaşlar, ben aslında bir doğalgaz. Doğalgaz Productions sunar. Evet, gördüğünüz üzere ben bir doğalgazın borusu. Borusu değil, ben bir doğalgaz peteğiyim. Bay bay. Bu sırrımı size verdim ve şimdi kanalı kapatmaya gidiyorum.